Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyamıza katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basan bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi tam şu anda neler hissediyor? Kılıç altılısı kartıyla şu anda bu kişiyle aranızda bir takım mesafeler olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir uzaklaşma, hiç başlamamış bir ilişki ise bu tabii ki halihazırda var olan mesafenin hala korunuyor olması. Ama bu kişi şu anda biraz uzak kalmaya ihtiyaç duyuyor olabilir kendine göre. Sakin limanlarda kalmaya ihtiyaç duyuyor olabilir sevgili arkadaşlar. Ve bu mesafe durumunu aslında kendisi de hissediyor. Yani e, ne bileyim aramıza mesafeler girdi, aramıza zaman girdi, ayrıldık vesaire gibi. Bu etkiyi kendisi de çok fazlasıyla hisseden bir hali var. Ve Kupa Kralı kartıyla beraber aranızda ne kadar mesafe olsa da, hatta belki de bu kişi de buna sebep oluyor olsa bile, içinde sanki Kupa Kralı'yla bir duygu durumunun bir şekilde sizinle ilgili var olduğunu ya da işte geçmişinizde varsa örnek veriyorum hala devam ettiğini, mevcut olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ama hani sanki bu duygu durumuna rağmen e, atıyorum şu an için ortaya çıkaracak kadar uygun şartlar değil ya da ben hazır değilim e, ya da onu e, e, uzaktan sevmek aşkların en güzeli. E, belki de kiminizin arasında gerçekten mecburi sebeplerden, iş vesaire sebebiyle uzak yerlerde yaşamak durumu olabilir. Böyle bir evet uzak ama duygu durumu olan bir hali var sevgili arkadaşlar. Hemen yardımcı destelere bakalım. Tam şu anda neler hissediyor?
Evet bakın. Şu anda aranızda dedim ya bir soğukluk, bir mesafe girmiş ve karşınızdaki kişi de evet size soğuk ve mesafeli davranıyor olabilir arkadaşlar. Hatta belki de bir duvar örmüş enerjiyle yaklaşıyor olabilir. Ama bu mesafeye rağmen bakın kupa kralı enerjisi var bu kişinin içerisinde. Onu unutmayın sevgili arkadaşlar. İkinci yardımcıya bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Ay. Mesafeler olmasına rağmen ya da mesafeler olduktan sonra bu kişinin sizinle ilgili hissettiği bir ikiz alev enerjisi var sevgili arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Evet, bu ikiz alev enerjisinin zaten farkındadır. Sizin onun ikiz aleviniz olduğunu farkına varmıştır ama ona rağmen uzak duruyor olabilir. Ee, soğuk davranması gerektiğini şu an için düşünüyor olabilir. Ya da e, belli bir mesafe kararı aldıktan sonra bir dakika ya, ben ona karşı sanırım ikiz alev enerjisi hissediyorum. Aa, bir dakika özledim, aynı güzelmiş, yakışıklıymış, şöyleymiş, böyleymiş gibi bu mesafeden sonra kimilerinde de bir uyanış olmuş olabilir. Her halükarda ama mesafeye rağmen dediğim gibi soğukluğa rağmen arkadaşlar sizi aynı zamanda ikiz alev olarak gören, bunu gören, bunu tanıyan, bunu kabullenen bir hali var. En azından duygusal açıdan bu, bu kişinin sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Büyük Arkana denge kartıyla bir iyileşme sürecinden geçenler olabileceği gibi yine sakin limanlarda kalmayı şu an için tercih eden, buna ihtiyaç duyan, belki de zamanı bırakmasının en doğrusu olduğunu düşünen bir hali olabilir. Tılsım onlusu kartıyla beraber. Şu anda kendine kendini iyi hissettirecek enerjilerle kalmayı tercih ediyor olabilir. Arkadaş çevresi, ailesi vesaire şeklinde sevgili arkadaşlar. Ve aranızdaki durumu olması, başlaması ve gelişmesini de birlik ve bütün olma enerjinizi de e, evet e, biraz böyle bir istersiniz ya da istemezsiniz. Orası tamamen size kalmış ama sabretmeniz gereken bir enerjiye bırakmış gibi gözüküyor. Bu kişi tamamlanma yolunda sevgili arkadaşlar.
İyileşmesi gereken bir takım toksik enerjiler var bu kişide. Yani şöyle söyleyebilirim. Gerçekten belki de kimilerinin kurtulması gereken olumsuz bir alışkanlığı olabilir. Gerçekten eğer bir geçmişiniz varsa ve bir ayrılık süreciyle bittiyse aranızdaki durum gerçekten bir iyileşme sürecinden geçenler olabilir. Sanki böyle bir kendisini tırnak içerisinde sağlıklı bir enerjiye oturtmaya çalışan, her bağlamda kendisini bir bütün haline getirmeye çalışan, aranızdaki durumu da dediğim gibi zamana bırakmış, belki de aranızdaki enerjinin yasak aşk olduğunu düşünen, olmaması gerektiği bir enerji olarak düşünen bir e, hali olabilir bu kişinin sevgili arkadaşlar. Yani ondan uzak durmalıyım. Biz o birlikte olmamız imkansız gözüyle bakıyor olabilir. En azından şu an için. Bakın, şimdi bu kişinin istek ve arzu olarak şimdi anını e, yaşamak gibi size dair bir isteği var gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi ya hayatını düzeltmesi gereken başka toksik bağlar var bu kişinin ve onlar düzelene kadar sizinle şu an enerjisinde olamıyor. Ya da yine dediğim gibi sizinle bir yandan şu an enerjisinde olmak isterken, anı yaşamak isterken aranızdaki birebir ikinizle ilgili enerjide bir toksik durum olduğunu düşünüp zamana bırakması gerektiğini düşünenler olabilir sevgili arkadaşlar. Yani şu anda birlikte olmamalıyız. Ne bileyim, daha yeni kavga ettik, biraz daha zamana ihtiyaç var. Ya da başlamadık, birbirimize yasak aşk durumu var gibi gibi bunları senaryolara göre çoğaltabiliriz. Ya da ben şu anda bir ilişkiye hazır değilim. Tamam, bir şeyler hissediyorum ama şu anda değil. Bana iyi gelmez gibi bir bakış açısı olabilir arkadaşlar. Değnek üçlüsüyle bir noktada sizden gelecek olan bir haber, teklif ya da mesajın beklentisi içerisinde olabilir. Yani adım atacaksa o atsın, bir şey diyecekse o desin, ne bileyim duygularını gösterecekse o göstersin gibi bir beklentisi olabilir. Tılsım dokuzlusuyla evet şöyle yaklaşıyor arkadaşlar bu kişi. Tırnak içerisinde tekrar söylüyorum. Ben özgürüm, bağımsızım, tekim, bireyim. Evet, ilişkiyle ilgili bir adım atmıyorum. İlişkiden evet uzak ve bireyci bir enerjideyim. Ama ondan da gelecek olan bir mesajı bekliyorum. Hani gelirse bakarız. Ee, ama ben şu anda üstelemiyorum. Evet, şu anda bir eylemde bulunmuyorum. Hal ve tavrı içerisinde bu kişi sevgili arkadaşlar. Hayatında aynı zamanda iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili yine birey olarak kendini ön plana çıkaracak enerjilere de yönelmiş olabilir bu kişi.
Evet. Bu kişi şu an için hal ve hareketlerinde sizi hayal kırıklığına uğratan bir hali var sevgili arkadaşlar. Yani dedim yani o, tamam o bana mesaj gönderecekse göndersin, ondan sonra bakarız ama ben bireyciyim. Bu hal ve hareketi dolayısıyla tam manasıyla aslında size istediğinizi ve beklentilerinizi vermeyen, belki de kimilerinize göre hatta bencil, kendi bakış açısıyla yaklaşan bir hal ve hareketi var bu kişinin. Bakın yine aslında bir noktada denge kartında olduğu gibi bir enerji temizlemesi yapıyor kendine göre bu kişi. Yani ne bileyim kendine göre hayatında olmaması gereken kişileri şu anda çıkartıyordur. Kendine göre belki de az önce dediğim gibi toksik bir takım alışkanlıkları vardır. Önce ondan kurtulması gerektiğini düşünüyordur. Ayrılmışsınızdır. Önce bir iyileşme süreci, bir enerji temizlenmesinden geçmesini gerektiğini düşünüyordur. Her halükarda bireyci, kendi enerjisine yönelik, evet sizden aslında bir şeyler belki de özveri bekleyen ama kendisi bir şey yapma konusunda aslında sizi hayal kırıklığına uğratan, çok böyle istediklerinizi şu an için hal ve hareketlerini ortaya koymayan ve size vermeyen bir hali var arkadaşlar. Büyük Arkana İmparatoriçe ile bakın size karşı bir beğeni durumu, arzu, tutku, ne güzel kız, ne yakışıklı çocuk, bu enerjileri devam ediyor olabilir, var olabilir ya da ama sanki böyle bir sizi uzaktan inceliyor. Bakın mikroskopu eline almış büyüteci önündekini inceliyor arkadaşlar. Sizi böyle bir inceleyen bir hali olabilir. Kimileri belki de hayatına uygun musunuz değil misiniz kendine göre onu değerlendiriyor olabilir. Hatta belki de kimileri birazcık böyle bir havalı bir enerjiyle sevgili arkadaşlar. Çünkü tılsım dokuzlusu ve bakın Büyük Arkana İmparatoriçe birbirleriyle bağlantılı kartlardır ve ikisi de birbirinin çaprazında gelmiş vaziyette ve İmparatoriçe de başka bir üçün yanında yer alan değnek üçlüsünün yanında tılsım dokuzu kartı. Dolayısıyla bu kişi de şu anda, tekrar diyorum arkadaşlar, özet olarak bireyci bir enerji var. Bir yandan hala sizi gözlemleyen, araştıran, aslında bir beğeni durumu olan bir hali var. Ama gel gör ki eninde sonunda eylemsel olarak tam manasıyla size istediğinizi vermeyen, evet hayal kırıklığına uğratan bir yaklaşım içerisinde arkadaşlar. Kılıç onlusuyla şimdi size baktığında bir e, kendine göre ihanet görüyor olabilir, bir hayal kırıklığı görüyor olabilir, bir yaralanmışlıklar görüyor olabilir karşılıklı olarak belki arkadaşlar, bir acı görüyor olabilir ya da sonunun acıyla bitme ihtimali olan bir enerji olarak görüyor olabilir aranızdaki durumu. Fazla incelemekle beraber.
İlişkiyle ilgili gardını indirmek, dokunulabilir olmak, hassasiyet enerjisine kendini almakla ilgili sevgili arkadaşlar, daha incelemesi gereken bir takım durumlar olduğunu düşünüyor. Tam manasıyla sizinle ilgili bir ilişkiye kendini açmak konusunda hazır hissetmiyor bu kişi. Dediğim gibi beğeni vesaire durumuna rağmen sevgili arkadaşlar. Zaman, bakın sizden Ee, az önce de söylemiştim sanırım. Beklersiniz ya da beklemezsiniz. Tamamen size kalmış ama sabretmeniz gereken e, bir e, hal ve tavrı var bu kişinin şu anda arkadaşlar. Daha e, kalbini size teslim edecek, belki de dediğim gibi ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Ya da kalbini tekrar size teslim edecek e, bir açık enerjide şu anda değil gibi. Tılsım ası. Siz özellikle size baktığında bir kere arkadaşlar böyle bir yıkımdan ya da bir bitişten sonra, ister aranızdaki durum başlamadan biten bir enerji olsun, isterseniz baya baya bitmiş bir ilişki olsun. Tekrar hayatınıza başladığınız, somut belki de adımlar attığınız, yeni başlangıçlar küçük de olsa hayatınıza bir çeki düzen verdiğiniz bir süreçten geçtiğinizi düşünüyor olabilir bu kişiye baktığımız zaman. Yani bu kişi size baktığında daha doğrusu. Evet. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili de belli bir bir şeyleri inşa etme sürecinden geçiyor olabilirsiniz bu dönem içerisinde. Ee, kariyer odaklı olabilirsiniz. Belki de aşktan kaybettim kendimi, işe, paraya, kariyere odaklıyım gibi bir pozisyonda olabilirsiniz. Evet. Belki de kiminiz e, bu ilişkiyle ilgili devam edip etmemek ya da bu ilişkiye şans verip vermemek arasında bir tercih, bir seçim yapıyor olabilir arkadaşlar. E, kiminizin, ikinizin arasında sizin kariyer ya da parayla ilgili e, geleceğiniz girmiş olabilir ve ikisi arasında karar vermeye çalıştığınızı düşünüyor olabilir. Ya da bu kişi beni hayal kırıklığına uğratıyor, en, acaba kendimi kariyere mi versem gibi düşün, düşünüyor olabilirsiniz. Genel itibariyle iş, para, eğitim, kariyer odaklı olduğunuzu, bir ayrılık süreci yaşıyorsanız, yaşadıysanız eğer kendinize bir toparlama sürecinde olduğunuzu, yeni başlangıçların sürecinde ve bu ilişkiyle ilgili de tam manasıyla şu anda bir karar vermeye çalıştığınızı gözlemliyor olabilir sevgili arkadaşlar.
Değnek Kraliçesi ile Kupa Kraliçesi. Bakın bu kişinin size karşı hem tutkuları var hem duyguları var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve sizinle o yüksek dişil enerjiyi aslında bir noktada paylaşmak da istiyor bu kişi. Topu sizin tarafınıza atmış gibi arkadaşlar. Az önce dedim ya zaten ben bireyciyim vesaireyim, efor sarf etmiyorum ama hadi senden de bir mesaj gelirse onu da beklerim tavrı içerisinde olduğunu söylemiştim hatırlarsanız bakın. Evet onu beğeniyorum, evet ona karşı duygularım var ama top onun sahasında gibi sorumluluğu sanki size atan ya da fedakarlığı size atan bir tavrı var bu kişinin arkadaşlar. Evet ama bakın aranızda bir konuşmanın, bir teklifin, bir mesajlaşmanın, bir davet enerjisinin olmasını istiyor. Kadınsa özellikle hele hele zaten sizden bekliyor. Erkek olan tarafsa en azından ona e, belki de hal yine ona bir teklifle gitmenizi, bir davetle gitmenizi bekliyor. Erkek olan tarafsa da artık günümüzde kadın, erkek vesaire kim davet ediyor, etmiyor, bunlar biraz birbirine karıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Ama yine genel itibariyle erkek olan tarafsa da kendisi davet etmek istiyor olsa bile buna sizin cesaret verecek bir fedakarlıkta bulunmanızı en azından istiyor olabilir. Her halükarda sizin hal ve hareketleriniz, tavrınız, ona yaklaşımınızla ilgili bir topun sizin sahanızda olduğunu düşünüyor bu kişi. Son sıraya bakalım. Kılıç yedilisi. Çok dürüst değil. Çok duyguları, kafasından geçenler, bunları size aktarmak konusunda çok dürüst bir enerjisinin yaklaşımının ya da cesur bir enerjisinin olmadığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Değnek yaveri kartıyla beraber size karşı tutkuları olduğuna olmasına rağmen bunları şu anda gizliyor. Yine gizli gizli sizi stalkluyor olabilir. Gözü üstünüzde olabilir baktığımızda. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın hele hele erkek olan tarafsa, şimdi kadın olan tarafsa bu kişinin size karşı tutkuları, beğeni durumu var ve sizden hiç çaktırmamaya çalışarak güzel bir teklif bekliyor, güzel bir haber bekliyor. Ama bunu tam manasıyla verebileceğiniz konusunda, bunu size göstermek konusunda duruma güven duymuyor olabilir. Erkek olan tarafsa bu kişi evet size karşı tutkuları, arzuları vardır. Belli etmemeye şu an için çalıştığı, gizliden gizliye hatta belki de gözünüzün üstünde olduğu ama bir yandan da Flörtöz enerjileri başka yerde, başka enerjilerle de sürdürüyor olabilir bu bir yandan sevgili arkadaşlar. Ya bir vazgeçemediği, en azından şu an için bir Kazanova enerjisi olabilir bu kişide. Hem duymanızı bilmenizi istemiyordur ama o duymasın şeklinde, ama hem de o huyunu devam ettiriyordur. Evet, ama bu kişinin rüyalarındasınız. Bu kişinin özellikle tutkusal bağlamda, özellikle telepati bağlamında diyebiliriz, astral bağlamda sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu onun adını koyabiliyor olarak değil de size böyle bir bağ hissediyor, sizinle ilgili fantazileri olabilir ama bunları sizden gizliyor. Dediğim gibi erkek olan tarafsa da sizden bunu gizlerken aynı zamanda küçük bir kısmı başkalarıyla flörtöz enerjilerde olduğu gerçeğini de saklamaya çalışıyor olabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü tamamen öğrenirseniz tamamen sizi kaybedeceğini düşünüyor olabilir. Yani ne onu göze alabiliyordur ne o huyundan vazgeçebiliyordur gibi düşünebilirsiniz bunu. Ya da ayrılmışsınızdır, tamam mı? Hala içinde bir yerde size karşı bir şeyler vardır. Ama ayrıldığınız için de hayat devam ediyor enerjisindedir ama yine de tamamen öğrenmenizi istemiyordur gibi bir durum içerisinde bu kişi arkadaşlar. Ama sonuç itibariyle evet, şu anda size hayal kırıklığına uğratan soğuk bir enerjisi var. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.